İyi günler. Bugün size kaşarlı az yağlı karnabahar kızartması yapacağım. Gerekli malzememiz yarım kilo karnabahar, az bir miktarda tuz, bir adet yumurta, yarım çay bardağı kadar diyebiliriz zeytinyağı, 50 gram kaşarımız var. Önce bu işlemi yapmak için kaşarlarımızı, karnabaharlarımızı atlayacağız. Atladığımız karnabaharları bir tanesini göstereyim ben size. Şöyle tencereye koyuyoruz. 2 bardak suyla bunu haşlayacağım. Haşladığım karnabaharları çıkarıp ince ince kıyacağım. Tekrar onları aşama aşama göstereceğim. Şimdi ilk aşamada karnabaharların haşlanmasını bekleyeceğim. Evet, karnabaharımız haşlandı. 25 dakika. Şimdi süzüyoruz. Karnabaharımı hemen bir süzgece alıyorum. Orada süzülü dursun. Ben burada içinin yumurtasını, yağsını hazırlayacağım. Bir adet yumurtamız demiştim. İçine birazcık yağ koyuyorum yine. Her ihtimale karşı lezzetini artırsın diye. Bir miktar tuz atıyorum. Aslında birazcık daha tuzunu atalım çünkü karnabaharımız çok az tuzlu. Evet. Bu arada tavamızı kızdıralım az bir yağıyla. Bunun en güzel yanı böyle yağ istemeyen, sağlıklı besin olmasından kaynaklanıyor, yağsız olmasını. Kaynar karnabaharlarımızı buraya koyuyorum. İyice karıştırıyorum. Karnabaharlarımı tavaya alıyorum, yanmaz tavaya. Düz bir şekilde yayıyorum. 7 dakika bir tarafını normal ateşte, çok kızgın olmayacak. Bir de bunun püf noktası karnabaharları haşlayıp hemen kızartmaya almamız gerekiyor. Çünkü öyle olması lazım. 7 dakika bir tarafını şöyle bir ateşte, 7 dakikada bir tarafını kızartacağım. Sonra kaşarını dökeceğim. Evet, 7 dakikamız doldu. Şimdi ters çevireceğim. Düzgün bir şekilde ters çevirip. Evet, ters çevirdim. Karnabaharımı tekrar tavaya alıyorum. Bu arada bir 7 dakikada bu üstü kızaracak. Ben o arada kaşarımı atıyorum. Altı kızarana kadar kaşar da üstünde ağır ağır erisin. İçine işlesin böyle. 7 dakika sonra servise hazır. Evet, karnabaharımız hazır servise. Afiyet olsun.